Arkadaşlar merhabalar. Bundan önceki hafta Alien Worlds ile ilgili güzel bir aslında içerik hazırlamıştık. Yeni yeni şeyler öğrendikçe de sizin sormuş olduğunuz sorulara da aynı şekilde cevap vermeye çalışacağım arkadaşlar. Bunlardan hani birkaçını da aynı zamanda bu videoda anlatacağım. Böyle böyle sürekli bununla ilgili video hazırlamayı düşünüyorum. Çünkü farklı bir sistem ve bu sistemde de sağ olsun arkadaşlarımız da dahil olmak üzere güzel bilgiler edindikçe biz de bunları sizlerle paylaşıyoruz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Üyelik arkadaşlar bundan önceki videomda olduğu gibi sadece bir mail adresinizle WAX'a üye olmanız durumunda bu videoda göreceğiniz bütün kısımlara o giriş şifreniz ve mail adresinizle ya da işte Gmail ile Facebook'la giriş yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu sorulan bir soruydu. Bunun da cevabını verelim. Mine kısmına tıkladığımızda arkadaşlar burada bakın kazım yapmış olduğunuz cihazlar var. Benimkiler iyi değildir. Sizinkiler daha iyidir. Belki daha kötüdür. Hani bu değişir arkadaşlar, tamam mı? İstiyorsanız satın alabilirsiniz. İstiyorsanız iyi bir kazım yapan şeyi satabilirsiniz. Bu tamamıyla size kalmış bir şey. Burada arkadaşlar dakikalar yazar. Bakın 1200 dakika mesela, bundan dolayı yaklaşık 1-1,5 saatte ancak benim madencilik yapılıyor. Bunun bilgisini vereyim. Burada arkadaşlar sizin bulunmuş olduğunuz gezegendeki alanda madencilik yapıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar size bir görsel göstereceğim. Görmüş olduğunuz üzere şurada bakın oklarla işaret edilmiş bir kısım var. 1.4, tamam mı? 1.4 sizin bulunmuş olan alanın gücüdür arkadaşlar. Onun dışındaki diğer araçlarınızın da arkadaşlar güçleri, madencilik güçleri çarpılması durumunda sizin arkadaşlar mining gücünüz aslında belirleniyor. Yukarıda da örnekte olduğu gibi 1.4'lük bir gezegenin gücü var. Aynı zamanda 1, 1, 1 de sizin elinizdeki cihazların güçleri var. Bunların toplamı ve 1.4 ile çarpımı sizin %4.2 mining ödülü alabileceğinizi gösterir. Aynı zamanda alt kısımda sağ alt köşede 2.2 böyle kar tanesi olan hani simgeli olan kısımda da NFT şansı, yani bu kazanmış olduğunuz kartlar var ya mining yaparken, onları kazanma şansıdır. Burada da aynı şekilde arkadaşlar bu adadakiyle Elinizdeki kartların toplamının çarpılması sizin ne kadar şanslı olduğunuzu, ne kadar şansınız olduğunu gösteriyor NFT şansı. Aşağıdaki örnekte de 2.2 adanın bulunmuş olduğunuz alanın hani şans oranı 2.2, onun dışındakiler 4, 6 ve 8'i topladığınızda da %39.6'lık bir arkadaşlar kazancınız oluyor bu oyunda. Tamam mı? Benimkinde de mesela 2.2 çarpı 1 artı 8 artı 18 yaptığımda benim daha yüksek bir madencilik kazım şansım oluyor. Aynı zamanda şansta da mesela şansım çok kötü. Görmüş olduğunuz üzere 1 var, 0, 0.5 yani 1.5 çarpı 2.2 ile şansımın da yüksek olduğu bir kart eklersem ben buraya, benim kazanmış olduğum NFT'lerin çıkma şansı da o kadar artar. Bu bir. İkincisi arkadaşlar, arkadaşlarımız diyor ki ya ben mining madencilik kısmına basıyorum, CPU hatası veriyorum. iOS özellikli kripto paralarda CPU gibi problemler yaşanır. Bu hani Tron'daki enerji bandwidth gücü gibi bir şeydir arkadaşlar. Kısaca hani anlatabilmek için düz konuşuyorum. Bunun için de arkadaşlar elinizdeki TLM'leri hani şurada Alcor Exchange'de takas yapabiliyorsunuz demiştim ya. Bazı arkadaşlarımız da hani videoyu mu izlemiyor tam onu anlamıyorum. Bu şekilde takas yapılıyor diyorum. Takas nereden yapacağız diyor. Nereden göndereceğiz diyor. Ya yapmışım. Birebir yapmışım. Bittrex'e nasıl gönderdiğimi göstermişim. Hala o soru soruluyor. Arkadaşlar gözünüzü seveyim. Yani aşağıda da linkler var yani. Hani Alcor'a geliyorsunuz. Burada arkadaşlar TLM'yi seçtiğinizde burada takas aralığı çıkıyor. 0.046'dan 301 tane mesela benim var. Satarsam 13.87 WAX yapacak, tamam mı? Buradan satabiliyorsunuz. Sattığınızı da wallet kısmına gelirsiniz. Tamam mı? Buradan transfer yaparsınız. Şu an benim elimde WAX olmadığı için burada gözükmüyor. Ama WAX mesela şöyle hemen bir al sat yapayım size. Şuradan TLM'yi seçeyim. Bakın burada arkadaşlar hemen satmak istiyorsam 0.46'dan 211 tane alıcısı var. Gideyim 211'ini sattım. Şuradan da ayarlayabilirsiniz %100'ünü, yani elinizdeki bakiyenin tamamını istiyorsanız satabilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. Sattım. Şimdi ne oldu? Benim cüzdanımda bakın 9.7'de WAX'ım oldu. Böyle tokenler geliyor arkadaşlar. Bu belki stake ettiğiniz için olabilir. Hani geliyor. Değeri var mı yok mu? Yani market kısmında bakın NFR diye bir şey var mı? Görmüş olduğunuz üzere yok. Yarın bir gün olursa yani bilmiyorum, satılır edilir bir şey yapılır, tamam mı? Bu şekilde arkadaşlar takas işlemini gerçekleştirebiliyorsunuz. Transfer kısmına bastığınızda da adresinizi yazıyorsunuz. Göndereceğiniz değeri yazıyorsunuz. Bir de memo tag vardır. Memo'yu yazıyorsunuz. Transfer diyorsunuz. Bu kadar. Hani bunu anlattım. Bunu söyledim.
Elimde şimdi benim WAX var. CPU hatası için arkadaşlar WAX Cloud'a geldiğimde, wallet.wax.io'ya geldiğimde benim burada CPU değerimi arttırabilmem için WAX stake etmem lazım. 1, 2, 5, 10 ne kadar yaparsınız bilmiyorum ama TLM'yi takas yaptığınızda WAX'ınızı arkadaşlar burada belirli bir miktar stake etmeniz gerekiyor. Stake kısmı da şuraya tıkladığınızda CPU için seçili olacak. Şuraya da belirli 2 tane mi 3 tane mi kaç tane WAX yazıyorsanız yazın, stakeleyin. Stakelemiş olduğunuz WAX'lar size CPU kazandıracaktır ve bu hatadan da kurtaracaktır, bilginiz olsun. Onun dışında tabii etmiş olduğunuz stake'in de burada kazancı var. Buradaki biriken kazancı da bir gün sonra buradan claim yapabiliyorsunuz. Peki stake'imi nasıl bozabilirim diye soru soracaksınız. Şöyle dashboard kısmına gelelim. WAX Blocks kısmına tıkladığımda benim bakın karşıma benim WAX hesabımla ilgili kısım gelir. Wallet kısmına tıkladığımda şuradan bakın login diyorum. Tamam mı? Bakın şu cüzdanım. Bu cüzdanıma tıkladığımda zaten otomatik olarak WAX hesabıma bağlanacak. Benim burada arkadaşlar bakın stake denilen kısım var. CPU ve net kısmı. Burada benim yapmış olduğum stake'ler gözükür. Net olarak 105 mesela WAX'ım var. CPU olarak 705 var. Tamam mı? Burada gözükür. Ben unstake yapmak istersem burada bakın CPU için 705 adet stakelediğim gözükür. Ben alırım buraya 705 yazarım. Stake'imi de bu şekilde bozarım arkadaşlar. Tamam. Bilginiz olsun. CPU için. Net için de 105'im var. 105'i de yazarım. Hepsini ben buradan şey yaparım. Stake, unstake yaparım. Tamam. Bütün WAX'larımı almış olurum bu şekilde cüzdanıma ve buradan da çıkış yapabilirim. Tamam. Bu şekilde de stake yapmanız aslında gerekiyor ve bu yapmış olduğunuz stake'ten de arkadaşlar siz CPU hatasından kurtulacaksınız. Bu bir. Diğeri arkadaşlar, şimdi madencilik yapacaksınız ve bu madencilikte sizin gezegenleriniz var. Bu gezegenleri değiştirebiliyorsunuz. Değiştirdiğinizde arkadaşlar burada bir sürü, mesela bu Neri gezegeninin bir sürü alanı var. Bu gezegenlerde işte ben daha güçlü, daha şanslı bir yer nereden bulabilirim? Tıklayın arkadaşlar bir tanesine, herhangi bir tanesine. Burada size diyor bakın bir kazım gücü veriyor mesela, tamam mı? Bakın sağ, yukarı, aşağıya, sola oklar var. Tek tek tıklarsanız burada daha iyi, daha verimli bir alan bulabilirsiniz. Tamam mı?
Şu şekilde mesela 1-1 gidiyor görmüş olduğunuz üzere. Bakın mesela burası 1.6 veriyor. Şansı da 1.9 mesela. Tamam mı? Bu şekilde de bulabilir ve şuna tıkladığınızda da o alana geçip o alanda madencilik yapabilirsiniz. Aynı zamanda ana sayfaya gelelim. Elinizdeki kazanmış olduğunuz TLM'lerin bakın bir kısmı benim mesela burada stake'tedir. Nerede stake'te? Staking kısmına tıkladığımda burada gezegenler var. Benim gezegenim mesela Neri gezegeni. Başka gezegende de olabilirsiniz, fark etmez. Neri gezegenine girdiğimde ben buraya stake yaptım mesela. Ne kadar çok stake yaparsanız o kadar aslında kazanma şansınızın olduğu iddia ediliyor. Ne kadar doğru bilmiyorum. Ama ben buraya bir stake yaptım ve 1642 adet benim burada stake'im var. Tamam mı? Daha da ilave edebilirim. Yani %75'ini de mesela koyabilirim. Tamamını da ekleyebilirim. 301 tane mesela var. Ekleyebilirim. Unstake kısmı da arkadaşlar elinizde bulunan bu stakelemiş olduğunuz TLM'yi buradan unstake'le çıkış yapabiliyorsunuz. Tamam mı? Mesela şöyle 410 tanesini, hatta 110 tanesini mesela hani göstermek için yapıyorum. Confirm dediğimde unstaking benim hesabımın onayı isteniyor. Şöyle hemen bir onayını vereyim. Direkt arkadaşlar bütün işlemleri o hesapla yapabiliyorsunuz. Confirm dedim. Görmüş olduğunuz üzere 10 adet benim şeyim TLM'm çıkışını yaptı. Nereye yapacak? İşte buraya yapacak. Bakın şurada history'e bakalım. Bakın beklemede gördünüz mü? Bu belirli bir süre sonra otomatik olarak bu 10 TL'm benim hesabıma yansıyacaktır. Bunu da bilgisini vereyim. Ben stake yapıyorum. Biriktiriyorum arkadaşlar. Hani önemli olan biriktirmek. Ve biriktirdikçe de daha çok kazanılacağını düşünüyorum. Şöyle mining yapalım mesela. Tamam, madencilik kısmına geldim. Mine dedim. Bu şekilde de madencilik yapılıyor. Ekstradan tabii ki daha farklı şeyler de var. Cihazlar mesela gönderilebiliyor birbirinize. Tamam mı? Onun da bilgisini vereyim. Şu an madencilik yapılıyor. Bakın 55 adet TLM mesela kazandım. Ben buradan en fazla 120 kazandım mesela. 55'te kazanabiliyorsunuz. Kazandığınız gibi şurada NFT'de ekstradan kazanabiliyorsunuz. Bu size kalmış bir şey. Yani o şansınıza kalmış bir şey. Bakın 1 saat 20 dakika 17 dakika sonra da benim burada tekrardan madenciliğim açılacak. Ben bu süre zarfı boyunca yerimi de değiştirebilirim. Cihazlarımı da değiştirebilirim. Cihazlarımı da satabilirim. Tamam mı? Change kısmına tıklarsam elimdeki cihazları buradan değiştirebiliyorum. Tamam mı?
Elimdeki cihazları buradan değiştirebiliyorum. Aynı şekilde de satın da alabiliyorum. Satabiliyorum. Atomic Hub'da da arkadaşlar bu işlemleri gerçekleştirebiliyorum. Şuradan inventory kısmına geldiğimde benim elimdeki bütün kartlar burada gözükür. Tamam mı? Bütün kartlar. Bunları istiyorsam satabilirim. Bunları istiyorsam tutabilirim. Bu bana kalmış bir şey. İstiyorsam yeni kart da satın alabilirim. Tamam mı? Bunları alırım buradan, istediğim gibi satabilirim. Ya da more kısmına tıklarım. Tamam mı? Buradan arkadaşıma da gönderebilirim. Yakabilirim. Transfer edebilirim. Açık arttırmaya koyabilirim. Hani bir link oluşturup o linki tıklayana gönderebilirim hediye olarak gibi böyle seçenekler de var. Aynı şekilde market kısmına tıkladığımda Alien Worlds seçtiğimde burada istediğim gibi bunlardan satın alabiliyorum. Mesela bakın şu 420 WAX 15 dolar değerinde 30 şeyi var, kazımı var. 10 da şansı var arkadaşlar. Bu gerçekten güzel mesela bir şey. 420 WAX'a koymuş. Ben bunun ortalama değerini görmek istiyorum mesela. Alırım buradan, yapıştırırım. Arama kısmına tıklarım. Large Explosive dediği mesela en düşüğünü neymiş? Loves diyorum şuradan. Fiyat olarak en düşüğü neymiş? 420'den adam satmış. Muhtemelen hemen satayım da kurtulayım mesela diye birisi koymuş buraya. Bunu da arkadaşlar buy derseniz 420 WAX'ınız varsa satın alabilirsiniz. 420 WAX'a yaklaşık 15 dolar yapıyor. Bunu da bilgisini vereyim. Mesela bunu kazanan gayet güzel almış. Tabii ki daha yüksek değerlerde satanlar da var. Mesela 1000 WAX'a satanlar da var. Tamam mı? Bu değişken. Piyasa sonuçta değişken. Bunu da bilgisini vereyim. Buradan hem kart alabilirsiniz hem de kartınızı buradan satabiliyorsunuz. Onun dışında arkadaşlar sizin şuradaki adresiniz, tamam, bu adres sizin adresinizdir. Yani kullanıcı adınızın altında yazan, mesela benim tfoav yazan .vam benim cüzdan adresimdir. Birisi eğer bir alet gönderecekse bu cüzdan adresine gönderebilir. Birisi WAX gönderecekse bu cüzdan adresine gönderebilir. Birisi işte TLM mesela göndermek istiyorsa bu adrese gönderecektir arkadaşlar. Bunu da bilgisini vereyim. Çıkış işlemleri için tekrardan söylüyorum. Alcor'a geldiğinizde şuraya transfer kısmına tıkladığınızda Bittrex'teki cüzdan adresinizi yazıyorsunuz. Memo taginizi yazıyorsunuz. Göndermek istediğiniz adresinizi yazıyorsunuz. Çıkışınız gerçekleşiyor arkadaşlar. Bu kadar basit bu işlemde, bilginiz olsun. Onun dışında arkadaşlar ekstradan daha farklı ne anlatabilirim diye düşünüyorum. Ekstradan şu an için yok. Tabii ki farklı farklı şeyler var. Buraya mesela gelen şeyler var. Ne denir? Şöyle inventory kısmına gelelim. Avatarlar var mesela. Bir sürü mesela çeşit çeşit avatar var. Bu avatarları değerlendirebilirsiniz ama hani bu avatarlarda çok bir farklılık yok. Onu söyleyeyim.
Silah var. Yarın bir gün savaş çıkacak arkadaşlar. Silahlarınızı satmayın. Vallahi saldırırlar ederler, bir şey olur bilmiyorum. Sonuçta hani bu oyunda saldırı olayının ne zaman gerçekleşeceğini ve nasıl gerçekleşeceğini ben bilmiyorum. Ama elinizde bir adam ada varsa, hani bir alan varsa o alanı almak için saldırı düzenlenebilir. Bunu da söyleyeyim. Aynı şekilde land kısmı var. En önemli kısım aslında bu. Herhangi bir toprak parçasına sahip olabilirsiniz. Bu NFT'lerden çıkıyor mu çıkmıyor mu bilmiyorum ama inanılmaz değerde satılıyor. Çünkü sizin adanızda eğer bir madencilik yapılıyorsa onun %20'sini de siz alıyorsunuz. Bu da çok önemli bir şey. Ama daha bu zamana kadar herhangi bir parçaya sahip olan bir kişiyi görmedim. Onun dışında minions'lar var arkadaşlar. Burada da yine savaşçılarınız var. Bu savaşçıları da ben mümkün mertebe satmıyorum. Burada da aynı şekilde hızları mesela 40 hızında ve 16 gücünde mesela bir savaşçı burada elimde de var. Savunması da şu muhtemelen. Tamam mı? Bu şekilde de yine kartlardan aynı şekilde ilerleyen dönemlerde bakacağız, göreceğiz. Bir savaş halinde arkadaşlar birlik beraberlik içerisinde <laughs> olmamız gerektiğini düşünüyorum. Tabii ki bu bir oyun arkadaşlar. Bu oyunda çoğunluk evet ben hemen şöyle bir Wax'ımı alayım da kazanayım da satayım da gideyim de TL'ye dönüştüreyim düşüncesinde olanlar da var. Olabilir. Ona ben bir şey demiyorum ama bu bir oyun. Evet, bu oyunda arkadaşlar atıyorum küçük bir yatırım yapıp işte atıyorum Bittrex'e mesela Wax aldı. Wax'ı buraya gönderdi. Buradan da gitti cihaz aldı, kart aldı falan oyununu geliştirmek için. Bunu yapan insanlar şu an daha fazla TLM kazanıyor. Ve o parayı da zaten çıkartacaklarını ben açıkçası düşünüyorum. Yani bu demek değil ki gidin 100 dolar, 200 dolar, 1000 dolar gidin bu oyuna yatırın. Hayır, ben böyle bir şey demiyorum. Ama hani hep TL'ye dönüştürmeyi düşünen arkadaşlar yani yazık eder bu oyundaki geleceğini. Onun da bilgisini vereyim. Bir de şöyle bir şey var. Aynı IP'den yani iki tane hesap açabiliyorsunuz maksimum. Aile hesabı olacak şekilde. Onun dışında 3. 4. 5. gibi bir hesap açmayın. Açarsanız, banlanırsanız ya ben neden banlandım diye sormayın. Bunu açık ve net söyleyeyim arkadaşlar. Belirtildiği üzere iki tane hesap ancak açabiliyor musunuz? Bunun da bilgisini vereyim. Bu şekilde oyundan kazanç sağlanılıyor. Güzel bir oyun gibi gözüküyor. Gerçekten farklı bir oyun aslında. Çok çok farklı. Çoğunuzun da ilgisini çektiğini düşünüyorum. Güzel bir kazanç kısmı da var. Hani çok çok ciddi belki bir rakam vermiyor şu an için ama arkadaşlar yani bir ay sonra 2 ay sonra daha da güçlendiğinizde burada kazanmış olduğumuz TLM'ler çok farklı bir noktalara gelebilir. Yani ben oyuna başladığımda 5 tane TLM kazandığımda seviniyordum. Şimdi 50 tane kazandığımda sevinemiyorum. Yani 100 tane çünkü kazanmışlığım var. 120 tane kazanmışlığım var.
Bu da ilerleyen dönemlerde bence daha da artabilir diye düşünüyorum. Onun için bu oyuna erken başlayan, birazcık da şöyle kurcalayan, hem videolarımda hem de bizim chat grubunda özellikle soran arkadaşlar illaki bir yerden kazanacaktır. Ama lütfen arkadaşlar, yani bizim özellikle chat grubundaki arkadaşlara da şu soru sorulmasın. Ben bu WAX'ı nasıl çekeceğim? Yapmayın arkadaşlar. Bu çok basit. Bu videoda da bundan önceki videoda da anlattığım bir şey. Anlattıklarımızın dışında farklı bir şey lütfen sorun. Farklı bir şey bulursanız bizimle paylaşın ki sizlere duyurabilme, sizlere anlatabilme şansımız olsun. Yani bu şekilde arkadaşlar bu oyundan da daha fazla kazanabiliriz. Ada kısmını dediğim gibi arkadaşlar tek tek arattırıp bulabilirsiniz. Farklı farklı iyi kazandıran adalar var. Bunlar önemli. Yani kötü bir adada bulunmak ne kadar doğru bilmiyorum ama dediğim gibi belki NFT şansının yüksek olması vardır. Şimdi bir adada mesela mine kısmına gelelim şöyle. Şimdi bulunmuş olduğunuz bir adada şurada mesela, tamam mı? Belki sizin burada madencilik gücünüz düşük olabilir ama NFT kazanma şansınız çok yüksek. Şunun tam olarak daha ne olduğunu ben de çözemedim. Ama bunun da vardır bence bir şey. Yani var, illaki bir şey var da bununla ilgili de eğer arkadaşlar yorumlar kısmına ne işe yaradığını söylerlerse <laughs> sevinirim. Bunun da bir özelliği vardır diye düşünüyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. İlerleyen zamanlarda bilmiyorum, hani bunu da görürüz inşallah. Ada bir alan sahibi olmak için de çabalıyoruz, çabalayacağız. Çünkü bir ada gerçekten çok pahalı. Satmak isterseniz aynı zamanda çok pahalı. Onun için birazcık bunlarla da bakalım oynuyoruz. Zaman geçiriyoruz şu dönemde. Umarım güzel bir kazancı olur arkadaşlar. Güzel de eğlenmiş oluruz. Malum bir sürü oyun var. Hiçbiri bunun gibi size hem oyun oynarken hem de kazandırmıyor. Böyle bir avantajı var arkadaşlar. Elimden geldiğince sorularınıza cevap vermeye çalıştım. Bundan sonra tabii ki yine videolarım olur. Ama farklı tabii ki bir şeyle yine karşılaşırsam onları biriktirip tekrardan size bununla ilgili bir video hazırlarım. Bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.